Bir tane World Provinces videosu çekmiştim ya. Şimdi onun serisi olmayacak. Sadece videolar olacak. Bakalım. İşte burada. Biraz daha videomuz başlayacak. Herkes tek bir devlete karşı. O devletin adını videoda söyleyeceğim. Söylersem sürpriz bozulur. Bu değil. Bunu ben bir ara oynamışım. Abuk sabuk bir şey yazacağım ben. Abuk sabuk. Anca ne yazıyor? Allah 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 Allah. Real. Sevdi. Heh, oldu oldu.
Hey nerd, will you be my prom partner?
Siz bakmayın, siz bakmayın, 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 bakmayın.
Oh, why did you slap me?
Hiç bakmayın.
I was born to talk like this.
Arkanızı dönün, ben bak deyince bakın.
Okay, I'll tone it down.
3,
So, wanna be my dance?
2, 1, bakın. Bakın. Şimdi o devletin adı Rusya olacak. Rusya ve tüm dünya. Hadi başlayalım. Şimdi görürsün sen. Rusya, senin topraklarını ele geçireceğim. Zıptı, zıptı, zıptı. Zıp, zıp, zıp. Zıp, zıp. Sen benim toprakları geçirirsin de ben de senin... Ay, dur, hata oldu. Şuralarından alırım işte. Şöyle alacağım işte. Yardım edin. Böyle kalk adamı. Şimdi sırada Gürcistan var. Hayır. Yardım et Türkiye. Tamam, asker yolladım her işte. <coughs> Sana ne kadar borçluyum bilemezsin. Sana vuracağım, zıvıracağım. Bu tüm dünya Rusya'ya karşı da haberin olsun. Evet öyle mi? Oo, gel bakalım.
Sen beni öyle zannetme zayıf. Ben avlayıcıyımdır. Dikkatli ol. Ay, yardım edin. Azerbaycan'ımdan şimdi Ermenistan'dan bir tane. Gürcistan'dan bir tane. Türkiye'den buraya ile geçeceğim. Buraya buraya. Şimdi görürsün. Ha? Görürsün şimdi Rusya. Hiç fark edemeyeceksin. Çünkü ben senin pek çok iyi yerlerine yetişmem. Şimdi ben de saldıracağım. Bu yerler çok boş. Daha doğrusu çok boşmuş bu yerler. Birazcık şuraların tamamen benimdir. Ay, açılamıyorum. Heh. Oyun o kadar zamandır oynamıyorum ki. Kafadan silmişim. Arkadaşlar. Şimdi ben bunu alacağım. Ha ha ha. Bye bye. Bakalım. Ben hemencecik şuradan alacağım. Zibidi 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 zibidi. Şu kadarını aldım. Bu Kafkasya'dan sildim Rusya'yı. Birazcık daha alacağım. Ha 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 ha. Bye bye. Ha ha ha. Bye bye Gürcistan. Bye bye Ermenistan. Bye bye Azerbaycan. Hayır. Aa, hayır. Hayır. Ah. Bye bye bakalım. Sana da bye bye. Hayır. Ah. Yardım et Türkiye. Bilirsin. Rusya. Şimdi seninle uğraşacağım Türkiye. Ha ha. Sen beni ne zannediyorsun? Ne? O ne? Bu ne yapıyorsun? Hayır. Beni bırak.
Hayır. Beni ne olur bırak yavrum. Şimdi ben seni bırakır mıyım? Rusya tamamen hayatını yenilecektir. Böyle işte. Hadi al bakalım Azerbaycan. Hop. Hayır. <coughs> Teşekkürler abi. Rica ederim. Daha çok büyüyeceğim. <gasps> Farklı yerlerden saldırılara uğramışım. İlk önce tabii şu Ukrayna'yı halledeceğim. <gasps> Hayır abi lütfen. Ah. Kim onu saldırıyormuş? Hemen ona askerler göndereyim. Tam konuşalım asker gönderdiği için. Seni yeneceğim Rusya. Senin yanına boş durmayacağım. İstediğim kadar toprak alacağım senden. Şimdi görürsün. İstediğim kadar toprak alacağım. Hayır, ben ne yapacağım? İlk önce şu Finlandiya'yı halledelim. Onu almış. Ne yapıyorsun? Sen hainsin. Şimdi ben de senden toprak alıyorum artık. Ana topraklarım bura değil mi? Evet. Aa! Eyvah. Heh işte. Geri gelmiştik. Ve şimdi sen yok olacaksın. <coughs> Bu ülke hayatını çabuk kaybetti. Bir şey oldu arkadaşlar. Heh, geri geldi. Hadi bakalım. Yendik be.
Şimdi o küçük insanları halledeyim. İlk önce Moğolistan. Daha küçük bir ülke, hem daha kolay yenilmez. Onu yenmek de çok kolay. Ha! Lütfen yardım et. Hayır, lütfen bana yardım et ya. Sen benim topraklarımsın, ben de sana yardım edebilir miyim sence? Bu çok mu mantıklı? Tabii ki hayır. Şimdi şu küçük yerlerini alayım. Sonra sana bay bay. Hayır. <coughs> Sonra gidip bu Kazakistan'dan alacağım. Lan niye oradan? Hayır. Yardım edin. Kazakistan ölüyor. Ay, lütfen Rusya bana zarar verme. Vermek zorundayım. Benim topraklarından aldım. Hayır. Ve görüşürüz. Bakalım. Yeter artık. Bu Rusya'ya son vereceğiz. Arkadaşlar. Son vereceğiz. Gideceğim. Onun topraklarına. Sen ne yapıyorsun? Hiç göremiyor. Sanırım başkası Çin söyledi. Zaten Çin söylemişti. Gel bakalım. Oho, mis gibi mis mis. Şuraları işgal ettim. En çok kullanmadığı toprakları alacağım. Geri git, geri git. Geri gitme kuşu. Heh.
Rusya ne kadar da topraklıymış. Hayır arkadaşlar, pes ediyorum artık. Dayanamayacağım ama bir yerleri ele geçireceğim. Gel bakalım Türkiye. Ne yapıyorsun? Aa, aa, aa. Oh, oh, oh. Hayır. Bunlar benim kazandıklarım topraklardı. Bir de Azerbaycan'ı geri almışsın. Onu alacağım artık. Görüşürüz kardeşim. Ben gitmeliyim. <coughs> Yerleri taşıyacağım. Şimdi ben burada yaşayacağım artık. Aa! Hayır kardeşim. Topraklar benimdi. <laughs> Aynen topraklarını yeniden alacağım. Sovyetler kuracağım ben. Hayır hayır. Beni bırak. Ya bırakmazsam ne olmuş? Seni yok ederim. Öyle mi? Bak bu toprakların sıkıştı hemen. Hayır. Bu topraklarım var mı? Ama hangi topraklar alayım? Hiçbirini. O zaman ikisini de alayım. Hayır. Hayır. <laughs> Böyle o iki kalan toprağını da alacağım. Şimdi şu üçünü senden alacağım ilk önce Belarus. Ben şu kadarını alabilir miyim? Hepsini al ya da ya. Hepsini al. Polonya'nın yarısı. Aa, wow, wow, wow. Aa, biz de Polonya'nın yarısı diyor ya. Şu anda küçük kişiler. Hop hop hop.
Bu yarım adaları da alacağım. Ve Sovyetleri kuracağım. Ha ha ha. Ama bu Sovyetler olmuyor. Gitti. Onun toprakları da benim olsun. Videomuz bitmişti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Birazcık kötü oldu ama bunu yaptım. Şimdi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.